Abi Hint aksağını yapar mısın bir kere? Aksağını mı? Oğlum siz bu Türkçeden ne istiyorsunuz lan? Dur buna özel oda verelim. Siz bu Türkçeyle olan alıp veremediğiniz ne oğlum? Bu nefret niye? Bu bizim dünyalar güzeli dilimizi niye her gün sikiyorsunuz götten? Yok saksan amına koyayım. Senelerce Hıttıbık Telekom götünüzü sikti, sesiniz çıkmadı, Türknet'e mi laf atıyorsunuz? Komiksiniz gerçekten. Kanka hayır, bir kere denemesi bedava, anladın mı? Ben bu linçi de anlamıyorum. Mesela bana bazen geliyorlar Twitter'da falan yazıyorlar. Abi interneti bağlattım yarrak gibi. Ulan amcık. İnterneti bağlatmadan önce zaten bir kontrol edebiliyorsun. Buraya ne kadar internet çekiliyor? Bir. Kontrol ettirdin, istediğini alamadın mı? O da sıkıntı değil abi. Diyorsun ki ben bu interneti beğenmedim. Sök. Modemi de götüne sok diyorsun. Bitiyor abi zaten dava. Yani tartışmaya açık değil ki. Karmaşık da değil. Bu çok sert bir fight olacak ha. Çok yakın yani. Çok yakın yani.
Constantius.
Çok yakın. Diyorsun ki abi ben bu interneti beğenmedim. Sök kabloyu kardeşim. Yani burada bütün internet servis sağlayıcıları Türkiye'de şu anda tasmayı takıyor sana. Onda da random ki. Onda da random. Onda da random. Kendi altyapısı yoksa gelecek internet random kardeş, yani bu rastgele bir internet geliyor sonuçta. Çünkü neden? Kendi altyapısı olmayan internet servis sağlayıcıların hepsi, sadece TürkNet değil, hepsi ve hepsi ve hepsi ve hepsi ve hepsi ve hepsi ve hepsi, aynı zamanda hepsi Türk Telekom altyapısını kullanıyor. Tekel var çünkü Türkiye'de arkadaşlar. Herkes aynı altyapıyı kullanıyor. Hepsi aynı altyapıyı kullanıyor abi. Anladın mı? Yani yani Bıttı bıttan da bağlatsan o interneti, bıttı bıttan da bağlatsan, Türknet'ten de bağlatsan aynı bok alacaksın zaten. Anlatabildim mi? Ya bu saçma linçi arada bir yiyorum. Gülüp geçiyorum yani. Hani gerizekalı olmak lazım. Caho, TürkNet çok iyi dedin. Aldık. Aldık. Lakin kotum gibi internet çıktı. Kotum gibi çıktı. Kaç para aldın? Söyle, söyle. Söyle bana.